Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Fanny oynayacağım. Tabii ufak bir açıklama yapmak zorundayım galiba. Oha lan, orman mı değişmiş? Niye önde çıktı bu orman? Güncelleme gelmiş, diğerleri değişmiş galiba. Okuyamadım da. İstanbul'a gittim. Mobile Legends'ın 29 Ekim için bir düzenlediği etkinlik vardı. Ben de davet edilmiştim. Oraya gittim. Bu arada o videoyu izlemek isterseniz Mobile Legends'ın Türkiye resmi kanalından izleyebilirsiniz. Sen ne yapıyorsun lan? Güzel. Linkini falan koymuş olurum zaten. İzlemeyi ve beğeni atmayı unutmayın. O yüzden video atamadım. 2-3 gün öyle atamadım. Diğer günlerde birazcık benim tembelliğime gitti açıkçası. Bahane bulmaya gerek yok. Hadi be. Biraz daha uçsaydın kardeşim, az gittin yemin ediyorum. Çık. Kaç Osi, kaç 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 kaç. Base atmayacağım. Şurayı yavaşça temizleyeceğim. Sonra redlerine doğru girerim. Sakın alma. Sakın alma. Sakın alma, dur. Alıyor mudur acaba buff'ı? O zaman oraya saldıralım. Bak Johnson'ı da kestiniz ya, kalkanı yok. Kalkanı da yoktur onun, değil mi? Ya kardeşim öl işte ya. Öl işte, bana ip kaçırttırıyorsun ya. Vurmasaydın şuna. Öl. Hiç kaçışın yok. Granger da buff mı almış, ne yapmış? Saldırı hızlarıyla alakalı bir şey gördüm ama Granger için nedir ne değildir tam da bilmiyorum açıkçası. Bir inceleriz. Bir ayar veririz. Oraya gitmeyelim. Hala 4 level değiliz. Buff'ı bekleyeceğiz zaten. 4 olsaydık şunu keserdim ya. Rahat keserdim. Bunu öne çekmişler harbiden. Allah Allah. Ne alaka diye düşünüyorum. Oyunda neyi değiştirir diye düşünüyorum. Şu an aklıma bir şey gelmiyor. Neyse, problem yok. Şu an Louis yukarıda. Gel. Şöyle bir kaçmamız lazım. Aslında ulti basmadan kesmeye çalışacaktım ama maalesef olmadı. Kardeş rahat dur orada. Bekle. Birazcık takılın orada. Benim şu enerjim bir dolsun, hemen geliyorum. Size özel muamele yapacağım. Bekleyin, geliyorum. Bekleyin. Roger büyük ihtimalle orman mı kesiyor? Çıkmamızda fayda var. Şöyle yaparsak. Öl. Öl artık ya. Base atacağım. Bunu kesebilir miyim? Abi keserim ama ölürüm devamında. Roger beni görmüş olması gerek. Aha, yalnız.
Lan öl. Kaç Osi. Osi. Çok güzel abi. Çok yavaş oynuyorum. Çünkü 5 gündür oyunu da oynamıyorum. Fanny'yi zaten saymıyorum bile. Ama yine de işimizi yapıyoruz ya. Kontrollü oynama huyumu seviyorum her zaman.
Never meant to be king.
Böyle serseri mayın gibi oynamam yani. Özellikle yani mevzu bahis bu çarsa yani. Çünkü mesela savaşçı hesapta bile olsam kaybettiğim zaman kafayı yiyorum ya. Gerçekten. Yani şu an savaşçı hesapta değilim de hani öylesine örnek olsun diye söylüyorum.
Any place is within reach for me.
Güzel. Bunu kesemeyebiliriz. Bu kaçar ya. Bununla uğraşmaya gerek yok bro.
Don't mind just a little birdie passing by.
Oha. Kadın sesini duydunuz mu acaba? Yan taraftaki komşu çocuğuna bağırıyor galiba. Abi sıfır ya. Ses yalıtım diye bir şey yok abi. Gerçekten yok yani. Yazıklar olsun. Harbi diyorum, yazıklar olsun. Kardeşim hayırdır?
Any place.
Bu yukarıya niye kimse bakmıyor? Hı? Güzel. O ikinci ipi atıp hızlıca gitmeseydim büyük ihtimalle beni içine alacaktı. Devamında yatma şansım vardı bu arada. Yalnız mid kuleyi vermeyelim lütfen. Tek ricam o şu an sizden. Başka bir şey istemiyorum. Oyunun devamını zaten ben bir şekilde taşırım diye hayal ediyorum ama. Güzel. Sen niye araba oldun lan? İnşallah bozmazsın. Aferin. Aferin. Çok zeki arkadaşımız bizim. Hemen şuraya alalım. Sonra zaten buff'ımız bitiyor. Bir tur buff'a geçeceğiz de. Abi nasıl kesmeyelim şimdi burayı ya? Nasıl kesmeyelim ya? Şimdi ekmek gibiler ya. Ben bir şey diyeyim mi? Ben Fanny oynamayı çok özlemişim ya. Gerçekten abi. Harbi diyorum çok özlemişim. Bak şu an gözlerim doldu. Ulan ömrümü verdim ben bu çaraya. <laughs> Ah be. Gerçekten ah be. Bu arada bu etkinlik ve gezi sırasında daha doğrusu bir vlog çektim. Onu şu an editliyorum. Yarın oyun videosu gelmez. Yarın oyun videosu Paranoid kanalına gelir arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Oraya da artık video atıyorum. Onun da haberini vermiş olalım. Yani yarın oraya vlog gelecek. Yani vlog oldu mu tam bilmiyorum ama elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştım.
I will fight alongside you, brother.
Bunu da kes.
Al kuleyi de. Al kuleyi de al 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 al. Ve lütfen o videoyu izleyin ve yorum atın. Gerçekten hani oyun videolarından da öte o videoya gelecek yorumları çok fazla merak ediyorum. Dün akşam uyumadım. 2-2,5 saat falan uğraştım. Daha 5 dakikalık yer çıktı anca yani. O da sıkıntı yani. Bunu ne yapmış bu? Niye bu kadar hasar alıyor diyeceğim de bu çarı düşürdüler arkadaşlar, haberiniz olsun. Barats'ın bu yüklerinden aldığı savunmayı falan azaltmışlar. Biraz nerflemişler yani. Bilmiyorum hala ilk tercihten alınacak kadar güçlü mü? Biraz tartışılacak bir konu galiba. Çünkü bayağı düşürmüşler. Oğlum oyunda bir de aşağı koridoru var. Ben aşağıya hiç gitmedim ha. Hayal ettiğim gibi olmadı çünkü buff'ım bitmiş. <laughs> Abi ben de diyorum yani bu kadar kötü olmaması lazım oradaki bu pozisyonun. Nasıl bu kadar kötü şeyler çıktı? Buff'ım bitmiş. Doğru. Bir şey aslında zırh delme değil de şey mi yapsam, umutsuzluk mu yapsam? Yukarıdan oyun bitiyor arkadaşlar. Bunlar da burada bot kuleyi falan açıyorlar da araba geldi. Tuttu galiba. Yukarıdan Roger da orayı sıkıştıracak. Yalnız Paranoid birazdan oraya yardıma geliyor. Merak etmeyin, Paranoid'in orada en az 3'te 3'ü var. Paranoid geliyor. Paranoid geliyor. Bekle geliyorum.
An ally has been slain.
Gel buraya.
Where are you looking? I am here.
Dedim. Vallahi dedim. <laughs> Yalnız bak tamam. Gençler oyunun böyle olduğunu görürseniz oyunun her şeyini bırakıp, tamam mı? Bütün işinizi gücünüzü bırakıp o karaktersizlik yapılan koridoru şuraya kadar açın. Bak ben buradan şimdi çıkmayacağım abi. O maşaya yolu verirsek o maşa birazdan canımızı yakacak. O yüzden buradan o kuleleri açana kadar devam edeceğim. Maşa buradaysa zaten bir ultiye direkt tekler geçeriz abi. Problem yok maşadan yana. Kaplumbağa almak taraftarı değilim. Kesmiyor çünkü çar. Yardım da almayınca hiç kesilmiyor. Ben de o yüzden genelde kaplumbağalara girmiyorum açıkçası. Bu arada tamam bozuldu. Şey geliyordu. Araba geliyordu da ondan birazcık çekindim. Gir abi. Bu arada bir şey değil mi? Ben buradan şu arkayı bir sarkarsam.
Too far. Where are you looking? I am here.
Tamam ölmedim. Ne yedim ben orada? Taşlaştır yedim. Şaşırmadım. Hem de zaten şu an ultim buff'ım da bitmiş. O yüzden çıkmamız iyi oldu. Derviş Bey'e bu imkanı tanımamamız lazım. Yoksa dediğim gibi canımızı iyice yakacak. Böyle durumlarda o sıkıntı olan koridora bir iki tur gidin arkadaşlar. Böyle açın buraya kadar. Sonra o base'ine kadar çakılsın. Geri kalan oyununuzda zaten rahat rahat oynarsınız diye düşünüyorum. Çok fazla kışkırtma yetenekleri var. Birazcık sıkıntılı. Aa!
Ana maça gelmiş. Şımardım ya. Şu hareketi aslında yapmaya çalışmamam lazımdı. Çünkü ellerim çok soğuk. O 4 ipi atamazdım ki orada zaten. Atardım ama şu küçük koridorda atman için birazcık hızlı atman gerekiyor. Onun için şu an hiç alışkın değilim. Üf, ne vurdu be? Ne vurdu be? Araba geldi ama bir şey yapamazlar. Çok ezildiler. Yani oyundan baya baya silindiler yani de. Mesela şu an Maşa ve Roger gitse bir Lord alsa abi. Biz yatarız aşağıya. Oyun bir anda döner. Çok ciddi bir altın farkı da yok zaten.
Darn it! I went a bit too far.
Şuradan hemen bir buff'a geçelim.
Your team destroyed a turret.
Buff'ımızı bir aldıktan sonra şu oyunu bir dümdüz yapalım, tamam mı? Oyun bir dümdüz olsun. Bir şey diyorlar mı acaba ya? Çünkü benim gerçek olduğuma falan inanmamışlardı da. Şöyle bir saçma olay var. Gerçek misin deyince cevap vermeyince egoist diyorlar. Cevap verince de gerçek Osman olsaydı cevap vermezdi diyorlar. Oğlum ne oluyor orada? Alo. Ne yaptınız? Şşş.
You have slain an enemy.
Şşş, akıllı olun oğlum. Adamlar lordu alırlar. Saçmalıyorsunuz yani şu an.
Where are you looking?
Seninle hiç uğraşamayacağım. Sadece şu an kulem gitmesin kafi abi. Oyun sıkıntıya girdi şu an. Niye böyle bir şey yaptınız? Ben de ölseydim orada oyun biterdi. Lord'u alırlardı. Şu kuleyi açmam gerekiyor şu an benim yahu. İtem konusunda da şu an zaten iyi durumdayım. Bir problem yok. Hasar itemleri bu şekilde yeterli. Bir tane de vahşi güç zırhı yaparım gibi duruyor. Büyü itemini yapsam diğerlerinden yana bir işe yaramaz. Araba geliyor la. Ya da ikinci balta yapsak nasıl olur? Allah.
Our turret has been destroyed.
Şuna bir tane vuralım.
Killing spree. Enemy rampage. Double kill. Triple kill.
Bunu kesemeyiz. Abi çok ölüyorlar ama bak böyle kazanamayız ki. Ya böyle gerçekten kazanamayız yani. Baras da yukarıdan oyun açıyor yani. Bizimkiler neye ölmüşler? Böyle kazanamayız. Tamam, Barats'ı keseriz şimdi.
Tag-alongs can't even touch my shadow. Monster kill.
Barats'ı kesmek problem değil. Mevzu bahis olan şey fight'ları kazanmak. Bir hata yapacağız ve maça gidecek, Lord alacak. Ondan sonra oyun bitecek. Şaka yapmıyorum bak, bu senaryo yaşanacak yani.
Family glory.
Başıma geldi. İkinci baltaya da bu ara artırmışlar altınını.
Aman diyeyim abi, çarpmayalım. Harbi diyorum indirirler aşağıya. Ben şu an bir defa ölürsem şöyle Lord'a saldırı atayım da kafalar orada olsun bunların. Yoksa Lord'u umursamayacaklar. Ne güzel çarptı. Ölmez ki o. Lord gidecek. Abi pençeyi atmamalıyım.
Attack the Lord. Sorry.
Girdiler mi Lord'u?
Not my thing. Where are you looking? I am here.
Evet. Şunun ölmesi lazım.
Godlike. Double kill.
Şunun ölmesi lazımdı zaten. Kes. Az bir şey oyundan düşsem oyunu kaybettirecekler bana da.
I went a bit too far. Where are you looking? I am here.
Yukarıda Barat mı var?
Never meant to be caged.
Ben yine pençemi attım. Turşu gibi. Lord'a girsene. Yive de güvenmiyorum ki ya. O değil, pençeyi de attık. Araba gelip çalar bunu. Geri çekil. Ona bir tane ulti at.
You tag along can't even touch
Lan. Lan yanlış oynadım. Şu arabayı kessek var ya daha iyi ya. Aha aldı Lord'u. Aslanım benim ya. Valla. Alman lazımdı zaten.
I am here. Darn it! I went a bit too far.
No, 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 no. Tamam, tamam. Alma onu. Onu alma. Onu alma. Tamam, güzel. Yani bu işi de siz yapmış olun. Bir şey olmaz. Canım çıktı yani fight'ları taşıyacağım, kazandıracağım diye. 26 tane kill almışım. 26 tane kill ne? Bu arada botu itmek yerine keşke gelseydim be kuzum. Oyunu bitirebilirdik. Gerçi dur. Minyonun çıkmasına kaç çıktı minyonlar. Tamam güzel. Şurada kaçtı. Abicim itmese miydiniz? Aa, Barat'ı kesmişler. Tamam o zaman kızmaya gerek yok. <laughs> Güzel. Güzel güzel güzel.
Dressed in a gown.
Yiv abicim işini yapıyor ha. Aferin lan Yiv. Paranoid izleyicisi işte bu. <laughs> Aslanım benim. İtti kuleyi.
My brother and I
Şöyle bir. Aa.
Where are you looking?
Abi Yiv benim bütün işimi bozdu ya. Gençler bitirirseniz bitirirsiniz, bitirmezseniz yapacak hiçbir şeyim yok. Evet, Granger öldü. Lord hakikaten Yiv biliyor lan. Baksana abi, adam bottan oyunu bitiriyor. Öldü ama.
Step, circle, swing.
Yapacak bir şey yok. Ben galiba birazcık yanlış oynadım. Ama Louis'e kafa attım ya. Yoksa 3 iple gidip Louis'i kesecektim yani çok rahat bir şekilde. Gelme sakın buradan ha.
Any place is within reach for me.
Oyun uzadı ya. Böyle olmaz ki ama. Böyle olmaz.
Böyle hiç olmaz yani. Birilerini bulup kesmemiz lazım. Arkadan biliyor iyi falan.
I will fight alongside you, brother.
Ana.
I went a bit too far.
Ana.
I am here.
Ana. O ne? O ne?
Enemy legendary! An ally has been slain.
Abicim sat. Sat, bu işin şakası yok. Hasar vurman için canını da...
I went a bit too far.
Aha. Barat öldü.
Family glory.
Tamam güzel. Ekranım karardı az önce şu çime girdiğimde öldüm sandım böyle bir anlık. Üf, ya bu oyun niye buralara geldi? Bitmesi lazımdı bu oyunun. Geriliyorum bak böyle şeyler olunca. Kes la onu. La dur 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 dur. Oğlum ölmeseydiniz ya. Oyun bitecek yemin ediyorum bak. Mis gibi girdim, eğlenerek oynuyorum. Beni şimdi çıldırtacaksınız ya. Gitme, ölme bari, ölme ölme ölme. Lord'a doğarız, Lord'a yetişiriz. Açılma. Çıkamadım. Araba vurdu 1. Q attı 2. Taşlaştır attı 3. Tepki veremiyorum. İp atıyorum, çıkamıyorum oradan. Buff'ımı aldılar. Tamam, buff'ı alsınlar. Problem değil de. Şimdi arkadaşlar durumlar değişiyor. Yapacak hiçbir şey yok. Bu item değişecek. Büyü hasarları da hiç azımsanacak seviyede değil. Ölün oğlum. Ölün. Lord çıkıyor ya, ölün bakalım. Athena mi yapalım yoksa parlak zırh mı yapalım? Hı hı.
Some birds are never meant to be caged.
Kardeş ölmez. Çık Rize'cim çık. Oğlum Maşa Lord mu alıyor?
Where are you looking? I am here.
Baitlemeye çalıştım. Hadi.
You tag-alongs can't even touch my shadow.
Çık. Aha ulti attı. Onu kes, oyun bitsin ya.
Darn it! I went a bit too far.
Abi gidemiyorum ki korkumdan. Enerjim bitse ben de öleceğim. Tamam. Satmayın lütfen bak, araba gelecek. Araba gelecek. Satmayın, durun.
Down for the
Durun, satmayın. Durun. Buff'ımı almam lazım zaten.
Lord'a mı girmiş bunlar? La oğlum çıkın la. Granger öldü değil mi? Öyle oğlum. Asla geri çekilden anlamayın, tamam mı? Sakın. Asla çıkmayın abi. Durun orada öyle. Gezin. Turşu gibi gezin orada. Çık işte ya. 500 tane geri çekil atıyorum sana be. Şu an Lord'da olabilirler yalnız. O Lord'u alırlarsa tutamayız. Alıyorlar, almışlar. Allah razı olsun beyler. Var olun. İyi ki varsınız. Teşekkür ederim.
Not my thing.
Çok sağ olun. Çık bari çık. Tutarız oyunu. Çık. Ölsün o.
I'm planning on a You have slain an enemy.
Bu da ölsün.
I went a bit too far. I'll show you how to dance in midair.
Çık. Tamam, o Franco çıkamaz oradan. Abicim çıkar mısınız? Bak bota gitmen lazım. İyi bir görüş veriyorsun. Gelip seni dızlayacaklar şimdi orada. Bota gel. Hemen şunu kesmemiz lazım. Bak araba yokken. Kes.
I'm planning on a surprise attack. Where are you looking? I am here.
Baksana abi.
Don't dress in a gown.
İtemleri satınca da bu sefer hasar çıkmıyor. Çık. Abi kaçmanız lazım. Kaçmanız lazım. Çık. Araba gelecek bak. Kuleleri tutun. Abi itemleri sattım, hasar vuramıyorum. Adam antik zırh yapmış. Ne yapayım şimdi ben? Hı? Şunu satacağım.
I'm planning on a surprise attack.
Bunu satıp bir tane şunu koyacağım araya.
Ah, darn it! I went a bit too far.
Beni böyle yavaş yavaş ıkım ıkım keserler bunlar ya. Bir tutsaydı ölmüştüm bu arada orada. Kışkırtacaktı ve ölecektim. Ölecekler bizimkiler. <laughs> Yapma oğlum ya. Şunu düşünün ne olur ya. Çık şuradan. Bir şey yapamıyorum. Oyun 20 dakikaya geldi. Hiçbir şey yapamıyorum. Çok güzel. Baksana hiçbir şey yapamıyorum. Sıfır. Adamları gıdıklıyorum sadece. Koridor ettirmem lazım. Bu işin başka çaresi yok.
I'm planning on a surprise attack. Where are you looking? I am here.
Bu işin başka çaresi yok. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Bir saniye.
Where are you looking? I am here.
Öldü. Osman'ım nereye gidersin?
Any place is within reach for me.
Şimdi gençler şöyle bir şey yapacağız. Şunu satacağız. Bir tane fırtına yapacağız. Şu mid kulesini açmamız lazım.
Our inhibitor turret is under attack.
Step, circle, swing. Ah, darn it! I went a bit too far.
Oyun karaktersizliğe dönecek. Başka hiçbir şansımız yok.
I'm planning on a surprise attack.
Şu zırh delmeyi de satıp umutsuzluk mu koysam? Geliyor, dana gibi geliyor ya. Tipe bak. Nerede araba? Granger yok. Hasarımız yok arkadaşlar. O Granger hasar vurmazsa hiçbirimiz hasar vuramayız. Onu da söylemiş olalım buradan.
I will fight alongside you, brother.
İğrenç bir ulti. Şu daracık alanda o ultiyi niye açtım ki acaba?
Where are you looking? I am here.
Vuramıyorum babacım. Vuramıyorum. Oyun... Ah be, keşke şunu şurayı görseymişim ya. 10 saniyesi varmış ya, oyun bitermiş. Hakikaten oyun bitermiş. Tüh. Süper. Barat öldü de benim buff'ı yine almışlar mıdır? Roger korkudan dönmüş. Maşa alıyorsa alıyordur. Süper abi. Şunu bir artık alalım. Alalım da ben yine koridor ittireceğim bu arada. Ben bunu yeniliyorum. Bu oyunun başka hiçbir şekilde dönüş yolu yok. Şunu satacağım.
Dress in a gown for the close combat.
Param da yetmiyormuş bu arada.
Ah, darn it! I went a bit too far. Don't mind me, just a little birdie passing by.
Şuradan bir yaydan alalım. Bak Lord'a. Ben burayı iteceğim abi.
My brother and I will shoulder the family glory.
Bu oyunu düzgün fightlarla kazanamayacağız. Gir Lord'a.
I'm planning on a surprise attack.
Vur. Vur.
Don't mind me, just a little request back.
Çık. Uf. Abi şu oyunun en iyi olayı ya. Yemin ediyorum bak. Çık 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 çık. Şu oyunda şundan daha iyi bir taktik yok. Yemin ediyorum yok bak. Abi terse git. Turşuların dikkatini dağıt. Lord'u al. Daha bak ölmeyin, durun. Lord'la beraber. Abicim Lord'la beraber çıkın.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Çıkın. Çıkın çıkın Lord'la beraber gidin. Hadi. Hadi bakalım. Kaç paraya? 1300. 300 de bende var. 1600. Botu da itin abi. Botu da itin. Şu oyunu bir kazanıp çıkalıp gidelim ya. Çıkalıp gidelim yalnız. E saldırın kanka, adamlar Lord'u kesiyor. Alo.
Dress in a gown for the close combat.
Şu Leo'yu bir kessem.
You
Geber!
Step, circle, Wait. Where are you looking?
De. Bitti oğlum, bitti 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 bitti. Rüyalarda yaşamayın, bitti. Export Barat söyleyip Barat oyun bitiriyormuş bir de. Ne dersiniz?
My shadow.
Ah be.
Where are you looking?
Wow. Kesiyordu. Oğlum Lord'u bırakıp Barats'a mı döndünüz lan? Hı? Çabuk çabuk çabuk. Oyun biter, oyun biter, oyun biter. Bir tur daha çıktı minyon. Bir tur daha çıktı minyon. Hadi. Süper. Abi gidin base'e vurun, oyun bitsin. Kurban olayım. Haydi ya. Lan ne gerildik. Vur.
Needlework? Not my thing.
Vursun vursun, zararı yok. Onlar zararsız. Zararlıymış. Vurun abicim. Abim vurun. Vur base'e.
Reach for me.
Allah'ını seven base'e vursun ya. La Granger base'e vur bitsin kanka. Heh, aferin. Yok abi, Char 20 dakikadan sonra sıkıntı yani. Elden bir şey gelmiyor. Yani yine elimden gelenin en iyisini yaptım. Hasarım çok iyi seviyede. Son fight'ta da Leo'yu düşürünce artık oyun zaten orada bitti yani. Ama ötesinde zaten late'de iyilerdi yani. Masha ve Roger problemi büyüktü. Erken oyunu zaten ben kazandırdım yani. Direkt ben kazandırdım. Ama devamında takımın olaya dahil olması lazımdı. Neyse ya, özünde kazandık işte abi. Caz yapmaya gerek yok. Umarım keyif almışsınızdır. 80 tane kill çıkmış. Vay be. Ben de 29 tane kill almışım. Böyle durumlarda fırtına çıkıp itemlerinizin de saldırı değerlerini arttıracak itemler çıkıp hemen koridor ittirmeye gidin arkadaşlar. Oyunu başka türlü kazanamazsınız. Umarım keyif almışsınızdır. Yarın saat 18'de vlog videosunu izlemeyi unutmayın. Bu videodan çıkmadan önce de beğeni atmayı ve hala kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ve son olarak da Paranoid kanalına da hemen şimdi gidip bir tane video çekeceğim. Orayı da izlemek isterseniz izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.